Fenerbahçe transfer gündemine hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu süreçte neler gelişti? Hakan Çalhanoğlu konusu vardı. Bu konuya çok inanmadığım için videosunu yapmadım. Aynı zamanda Milan Skriniar, Marco Asensio, kamptaki bazı transfer krizleri ve başka birçok daha krizler, kaoslar, Yüksek Divan Kurulu'ndaki konuşmalar, Sayın Başkan, Büyük Başkan Aziz Yıldırım'ın konuşmaları, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un açıklamaları, hepsini konuşacağız ama öncelikle hepimizin derdi, hepimizin bir tane Fenerbahçe'si var, o Fenerbahçe işte. Şimdi biliyorsunuz ki 6 Ağustos'ta Fenerbahçe Feyenoord'la mücadele edecek deplasmanda, dönüp tekrardan geldiği zamansa 9 Ağustos'ta Alanyaspor'la ligin başlangıcı var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hafızalarımızı bir geçen sene saralım. Hatırlayacak olursanız Galatasaray'ın Young Boys maçları varken, Şampiyonlar Ligi ön elemesi maçları varken Türkiye Futbol Federasyonu Galatasaray'ın o zaman oynayacağı lig maçını ertelemişti. Şimdi biliyorsunuz ki Sayın Başkan da yönetim kurulu da sürekli Türkiye Futbol Federasyonu'nun güvendiğini sürekli söylüyor. Peki samimiyeti şimdi görme vakti. Bakalım federasyon Fenerbahçe'nin maçını erteleyecek mi, ertelemeyecek mi? Hani bakalım ülke puanımız, ülkemizin futbolu, Avrupa futbolu bakalım ne kadar kıymetli, yoksa Galatasaray özel bir şey miydi? Hep beraber göreceğiz. Bunu bize zaman gösterecek. Ben çok merak ediyorum ne olacak, bu maçın ertelenmesi gerekiyor. Fenerbahçe camiası transferlerle beraber saha dışındaki bazı şeylerle de konsolide olmak zorunda. Bu böyle gitmez çünkü. Hiçbir şekilde bu şekilde gitmez. Yani Fenerbahçe daha dakika bir gol bir hani topu ağlarında görmesini istemiyorsa, ligin başlangıcı için söylüyorum. Herhangi bir maç üzerinde söylemiyorum. Bu konulara dikkat göstermesi gerekiyor. Ha biz Fenerbahçe'yiz. Bize bunu yapmazlarsa da biz çıkar çatır çatır topumuzu oynarız. Yenilecek miyiz? Kralıyla yeniliriz. Anladınız mı? Ancak federasyonun böyle bir şey yapması gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş transfer gündemine başlayalım. Ha bir de şu konu var. Ali Koç biliyorsunuz ki Kulüpler Birliği Başkanlığı'nı bırakacak. Çok doğru bir karar. Zaten 3 yıldır olmasında ben çok karşıydım. Hani Fenerbahçe Başkanı'nın Sayın Ali Bey'in bir an önce bu işi bırakması gerektiğini düşünüyordum. Biraz geç oldu. Ancak sonucuna doğru olan oldu bence. Ali Koç'un Kulüpler Birliği Başkanlığı'nı bırakması gerekiyor. Bu şarttı ve o da oldu. Şimdi transfer gündemine geçelim. Yağız Sabuncuoğlu, Skriniar transferini bitiren Fenerbahçe hücum bölgesi içinde bir transferi bitirmeye çok yakın, hareketlilik var diye tweet attı. Bu tweet düneyin gece kimseyi uyutmadı. Daha doğrusu dün gece diyelim. Düneyin gece deyince kızan arkadaşlar oluyor yorumlarda. Dün gece Fenerbahçe taraftarını uyutmadı. Peki uyutmadı. Herkes gece 3'e 4'e kadar tweetler attı. Yok işte neneler, Sancho'lar, Rashford'un Barcelona'ya imza atmasına rağmen Rashford diyenler, bilmem neler. Bir an yemin ederim bugün iş yerindeki arkadaşlarım bazıları abi Dembele falan diyorlar dedi. Bizim, hani Dembele, Barcola falan abi ne oluyoruz?
Yok işte bazı tweetler gördüm. Fenerbahçe stadının ışıkları açıkmış da transfer çekimleri var. Transfer uçakla geldi buraya kadar. 3 gündür bizim haberimiz yok. Prosedürler falan imzalandı, bizim haberimiz yok. Şimdi Sayın Başkan Feyenoord maçına 2 transfer yetişecek dedi. Ben Portekiz kampını Asensio ile Skriniar'ı bekliyordum. Ancak Asensio sürecinin bu kadar uzaması da beni tedirgin ediyordu. Yani çok büyük bir ihtimalle yarın bir takım hareketlilikler göreceğiz ki görmeliyiz. 6 Ağustos'ta maç var. Skriniar yarın inmeli artık. Yani yarın inmesi gerekiyor. Skriniar inecek ki Feyenoord maçına çıkabilsin. En azından kendi evimizde oynayacağız rövanş maçına. Onların da hakemleri açıklandı. Biraz sonra onlar için de yorumlarımızı yapacağız. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok mutlu oluruz. Uzun bir süre yoktuk. Tekrardan düzenli bir şekilde video çekmeye devam edeceğiz. Sizlerin like'ları ve abonelikleriyle bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Hem abone olup hem de like atarsanız çok mutlu oluruz. Sizler için daha çok vakit ayırıp sizler için daha çok bilgi toplamaya, haber toplamaya, haberleri daha iyi yorumlamaya özen göstereceğiz. Şimdi bu Skriniar transferinden sonra Yağız Sabuncuoğlu'nun bu tweetinden sonra taraftarlar uyumadı. Kardeşim kimse de çıkıp demedi ki yatın uyuyun. Gerçi Yağız Bey tweet attı yatın uyuyun diye. Hani ben ayaktayım diye. Bazı tweetler var, stadın ışıkları açık, futbolcu çekimi var diye. Böyle bir şey olsa hadi diyelim ki yerel basından kaçtı. Uluslararası basına hiç mi sızmayacak? Armand Lauriente deniyor. Ya Armand Lauriente'nin Fenerbahçe'ye herhangi bir olası transferinde size şunu söyleyeyim. Atılacak ilk tweet'i zaten Di Marzio falan atar. Abi basit isimler değil bunlar. Yani bunlar öyle birdenbire düşecek şeyler, oyuncular değil. Birdenbire olacak transferler değil. Bakın Archie Brown transferi bile. Bir gün öncesinden herkesin haberi oldu. Fenerbahçe o işi çok iyi yürütmüş. Tebrik ederiz. Ancak o bile ne kadar sancılı bir süreçti. Yani şu oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmesi durumunda bizim haberimizin olmaması mümkün değil. Olursa da özür dilerim. Utanırım, özür dilerim. Hiç sıkıntı yok. Ancak bizi bütün gece uyutmayacak transfer Armand Lauriente mi? Beklentilerin doğru ayarlanması lazım. Taraftar çok yükseltiliyor. Ve her seferinde hayal kırıklığına uğratılıyor. Evan Guessand dendi. Hiçbir şey olmadı. Asensio dendi. Bir aydır Asensio konuşuyor taraftar. Bir aydır Asensio konuşuyor. Bu takım, bu kulüp Eylül'de seçime gidecek. Hepimiz şunu bekliyorduk. Ali Bey transferi hızlı girecek, şunu yapacak. Ya Fenerbahçe taraftarının transfer döneminde mutsuz olma lüksü yok. Biz böyle öğrendik. Biz böyle Fenerbahçeliyiz. Sezon kötü geçse bile, berbat geçse bile Fenerbahçe en pahalı transferleri yapar. En sükseli transferleri yapar. Rakibin şampiyonluğunu konuşturmaz. Hoş yine konuşturmuyoruz. Fenerbahçe'deki gündem konuşuluyor. Ayrı mesele de hiç güzel bir gündem de yok şu an Fenerbahçe'de. Biraz sahayı düşünelim, biraz oyunu düşünelim. Mourinho bile artık isyan ediyor.
Hocanıza güvenin diyor. Teknik şeyimize, futbol direktörümüze güvenin diyor. Zaten Mourinho ile yola başlamak taraftarlarda bir kırgınlık yaratmışken, oluşturmuşken bir de üstüne transferlerin geciktirmesi taraftarı çileden çıkartıyor. Ve benim anladığım kadarıyla kimsenin umurunda değil bu. Yüksek Divan Kurulu'nu izliyorum. İki başkanın arasında sıkışmış kalmış Fenerbahçe. İkisinin ve Fenerbahçe'nin konuşulduğu süre çok az. Amatör branşlar, amatör branşlar. Abi ciddi soruyorum, yorumlarda belirtin. Kimin umurunda amatör branşlar? Euroleague şampiyonu olduk, göğsümüz kabara kabara gezdik. Sene Euroleague şampiyonu olmazsak kimin umurunda olacak? Fenerbahçe'nin futbol kulübünün, yani Fenerbahçe Spor Kulübü'nün futbol şubesinin şampiyon olması gerekiyor. Armand Lauriente 15 milyon euro piyasa değerine sahip Sassuolo'nun oyuncusu. Bu oyuncu Fenerbahçe transfer edecek ve kimsenin haberi olmayacak. Böyle şeyler olması mümkün değil arkadaşlar. Ha, Türkiye'de duyulmasa bu yurt dışında kesin duyulur. Kesin bilgimiz olur. Oyuncu hakkında ne düşünüyorum? Oyuncu 1.71 boyunda, sol kanat oyuncusu. Performansı da az çok var. İyi. Fenerbahçe idare eder. Yıldız oyuncu mu? Bence değil. Şampiyon taşıyacak oyuncu mu? Bence değil. Saint-Maximin'in frikik atan, şut çeken versiyonu. Sol kanatta bugüne kadar oynadığı 95 maçta 24 gol 17 asisti var. Sağ kanatta 29 maçta 2 gol 9 asisti var. Santrafor oynadığı 13 maçta 5 gol 2 asisti. Orta sahanın sol tarafı oynadığı 13 maçta 6 gol 1 asisti var. Hızlı, çalımcı bir oyuncu. Geride bıraktığımız sezonda Serie B'de, İtalya 2. Liginde yani 33 maçı çıkıyor. 2384 dakika süre alıyor. Gayet iyi bir süre. Ki geçtiğimiz yılda Serie A'da Sassuolo'da 37 maçı çıkmıştı. 5 gol 6 asist yapmıştı. 2926 dakika süre almıştı. Oyuncu sürekli oynayan, düzenli oynayan bir oyuncu. Geçen sezon, geride bıraktığımız sezon 18 gol 6 asist yapmış. Oyuncunun ismi Premier Lig kulüpleriyle geçmiş. Ancak Fenerbahçe transfer edince ismini duymayacağız. Ya böyle bir şey mümkün olması mümkün değil. Sonra Yağız Sabuncuoğlu'nun bu tweet'in üzerine bir de şu mention geldi. Bu sefer havada değil yerde hareketlilik var. Abi hangi yerde hareketlilik var? Tamam bak, Yağız Sabuncuoğlu şu an Türkiye'nin en iyi gazetecisi olabilir. En iyi habercisi olabilir. En iyi muhabiri olabilir. En iyi transfer habercisi olabilir. Ancak bak, taraftarı bu denli beklentiye sokmak taraftarı üzüyor, sıkıyor. Düneyin geç uyuyan insanlar belki bugün işlerine geç kaldılar. Belki bugün eğitim yerlerine geç kaldılar. Bunları düşünmek gerekiyor. Fenerbahçe taraftarı heyecanlanmaya muhtaç, muhtaç demeyeyim de ihtiyacı var. Taraftar heyecanlanmak istiyor. Önümüzdeki sene bir şeyler düşünmek istiyor. Gelelim bir diğer konuya. Asensio iptal değil. Dün de söylediğim gibi ancak Fenerbahçe istemezse iptal olur. Sadece Paris'in hem Skriniar hem Asensio için Fenerbahçe ile anlaşmasına rağmen peşinat durumu var. O yüzden bu gecikme oldu. Bu hafta İstanbul'a gelememe sebepleri de bu. Yoksa her iki oyuncu için de anlaşma tamam. İmza hala bu sebeple yok.
Fenerbahçe'nin artık sıkıldım. Ben sıkıldım artık. Stat sponsorluğu da verildi. Ona da isyanım var. Murat Ülker zaten 9-10 milyon euro para veriyordu kulübe. Fenerbahçe'nin stadın ismi oyken. Eminim ki devam da edecekti o parayı vermeye. Senin anlaştığın firma 10 milyon euro veriyor. Göğüs sponsorluğumuz 4 milyon euro olarak açıklandı. Ya 4 milyon euroyu Avrupa Ligi'nde veya Şampiyonlar Ligi'nde. Hadi diyelim ki Şampiyonlar Ligi için 8 verdi. Ona okey derim. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa. Ki şu anki kadro bence hiç müsait değil kalmaya. Biraz sonra kadroyu da konuşacağız. Ve bu arada kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Aboneliğiniz benim için çok kıymetli. Gerçekten abone olup videoyu beğenirseniz bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Abone olarak ailemiz büyümüş oluyor. Ve sizler için daha fazla vakit ayırıp video çekmeye odaklanıyoruz. Daha çok bilgi toplamaya, kendi hakkımızda gelişmeye. Like atarsanız da daha geniş kitlelere ulaşıp daha büyük kitlelere ulaşabiliriz. En azından artık sesimizi duyurabiliriz bir şekilde. Beni 3-5 kişi izlerken hep bunu söylüyordum. Sizler için her zaman için en iyisini vermeye çalışacağım. Ve buna devam edeceğim. Bizim bir tane Fenerbahçe'miz var. Başka Fenerbahçe yok. Bizim tek aşkımız, tek tutkumuz Fenerbahçe. Biz hepimiz stadına maça giden, belki çoluğundan çocuğundan ayıran, arttıran, bilet almak için parasını veren, evde televizyon başında belki saçlarını döken, kiminin gençliğinin heba olan, bir gram bile pişmanlık yok kimsede. Çünkü biz Fenerbahçe'yi kalpten seviyoruz, kalpten. Biz Fenerbahçe'ye kalpten bağlıyız. Kötü günler elbette geçecek. Elbette güldüğümüz günler gelecek. Gel gelelim ki ama böyle olmaz ki. Fenerbahçe hala peşinat durumu konuşuyorsa Paris Saint Germain'le, gerçekten Fenerbahçe'nin durumu çok kötü ya. Peşinat mı konuşuyoruz abi? Fenerbahçe'nin şu an buna lüksü var mı? Bizim 10 gün sonra 9 gün sonra falan maçımız var. Bu mümkün mü ya? Peşinat konuşmak mümkün mü şu an? Fabrizio Romano'nun haberine göre Fenerbahçe Milan Skriniar transferinde son detayları görüşüyor. Sağlık kontrolleri için uçuş planlaması hazırlanıyor gibi bir şey demiş. Here we go demek için, yani sağlık kontrolleri hareketi için. Allah, Milan Skriniar'ın transferi çok gecikti. Sercan Hamzaoğlu'nun mu başka birinin mi haberi tam hatırlamıyorum. Jose Mourinho kendisine özel bir idman şeyi göndermiş, programı göndermiş. Ona göre çalışmış. Feyenoord maçında sahada olacakmış. Umarım öyledir. Eğer öyle de değilse lütfen sezon başı kampı yememiş, adaleleri, aşili tam böyle oturmamış, o dinginliğe ulaşmamış oyuncuyu lütfen sahaya sürmeyin. Mourinho elbette bunu yapacak bir teknik direktör değil. Ama baskı da yapmayın. Lütfen.
Tamam, Şampiyonlar Ligi'nden elenelim. Avrupa Ligi var. Skriniar'ı sezon başında kaybetmeyelim. Bakın bugün 28 Temmuz. Bugünden söylüyorum. Fenerbahçe'nin artık hiçbir hata yapma lüksü yok. Fenerbahçe'nin herhangi bir kulüple para için pazarlıkları uzatma fırsatı da yok. Bana kızacaksınız Fenerbahçe'nin parası diye. Evet ama artık Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var. Bakın rakibimiz Galatasaray. Icardi'ye verdiği parayı acıdı mı? Acımadı abi, 2 yıl şampiyon oldular. Osimhen'e verilen para 70 milyon eurodan bahsediliyor. 70 milyon euro. Nasıl verildiğini boş verelim. Bir şekilde veriyorlar. Verecekler, alacaklar. Rakibin de Osimhen olacak. Ha bu arada Jhon Duran'a bayıldım. Jhon Duran'a bayıldım. Aynı zamanda Jhon Duran için çektiğimiz videoda da anlattığımız ne varsa sahada bize onu izlettiği için de kendimle gurur duydum. Asıl sizinle çok gurur duydum. Çünkü sizlerin bana olan desteği, izlemeniz, like'larınız, abone olmanız, oyuncu hakkında saatlerce, günlerce videolarını izleyip, hatta neredeyse artık bütün maçlarını izleyip Al Nassr'daki ve Aston Villa'daki size analiz edip anlatmamdan kaynaklı. Başarılı olmak tabii ki de mutlu etti. Bu sizin başarınız, sizin göstergeniz. Sercan Hamzaoğlu'nun özel haberine göre Milan Skriniar Juventus'u reddetti, çok uygun rakama geliyor. Fenerbahçe, Paris Saint-Germain ve Skriniar'la bahsi geçen rakamların çok altında bir anlaşmaya vardı. Uzun pazarlıklar sonucunda çok uygun bir şekilde transfer tamamlandı. Resmi açıklama olunca herkes görecek. Bu süreçte Skriniar'a Juventus'tan ve birkaç İtalyan kulübünden teklif geldi. Ama oyuncu Fenerbahçe'de oynamak istediği için bu teklifleri reddetti. Mourinho bu süreçte Skriniar'a özel antrenman programı gönderdi ve oyuncu Feyenoord maçlarına hazır şekilde sahada olacak. Sercan Hamzaoğlu'nun haberiymiş. Juventus reddetmiş. Ben buna inanırım. Hani çok abartı bir haber gelmedi bana. Çünkü Skriniar Juventus'ta elde etmek isteyecek bir takım oyuncu. Fenerbahçe güzel bir oyuncu aldı. Şimdi bir de Mimovic olayı var biliyorsunuz. Hem Antalyaspor hem Hoffenheim'da Mimovic için Fenerbahçe'ye resmi teklif yapmış. Fenerbahçe'nin Mimovic'i kesinlikle Hoffenheim'e göndermesi gerekiyor. Eğer ilk 11'lerini düşünüyorlarsa Hoffenheim'a verilmesi lazım. Satılmasını hiç istemiyorum. Çünkü benim izlediğim Mimovic, analizini yaptığım Mimovic kesinlikle Fenerbahçe için yeterli bir oyuncu. Gelecekte Fenerbahçe'ye çok büyük paralar kazandırabilecek bir oyuncu. Fenerbahçe'nin bu oyuncuyu kiralaması gerekiyor. Antalyaspor'u kiralamasına niye karşıyım? Karşı değilim aslında. Çünkü bizim ligimizde biraz daha futbol garip oynanıyor. Ha, Hoffenheim'e gider. Saha içinde taktik, teknik olarak daha iyi şeyler öğrenir. Fenerbahçe'ye öyle gelir. Fenerbahçe çok daha büyük katkılar yapar. Bunu isterim. Hoffenheim'da. Ha oluyorsa Antalyaspor'da ona da itirazım olmaz. Yeter ki oyuncu süre alsın ve ilk 11'de maça çıksın. Şimdi önümüzde bizi bekleyen bir tehlike var. Nedir o? Feyenoord Fenerbahçe maçını İsveç Futbol Federasyonu'ndan Len Nyberg yönetecek. Mücadelenin VAR hakemi ise İspanya Futbol Federasyonu'ndan Carlos Del Cerro Grande oldu. Bunda gayet olay güzel. Deplasman için iyi bir hakem bence. Fenerbahçe Feyenoord rövanş maçını Rumen hakem Istvan Kovacs yönetecek. İşte abi sıkıntı buradan başlıyor. Istvan Kovac'ı hiçbirimiz beğenmiyoruz. Hepimiz hatırlayacak oluruz. Fenerbahçe'nin yani bu adamı sevmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer Rangers'ın kendi evimizdeki maçı olması lazım veya deplasmandaki maçı, ikisinden birisindeki, ikisinde de inanılmaz kötü hakem kararları vardı hatırlayacak olursanız. İkisinden birisinde Istvan Kovacs vardı diye hatırlıyorum. Yoksa bile Fenerbahçe için iyi bir hakem değil. Onu söyleyebilirim. Yani ben sevmiyorum kendisini. Hakemliğini daha doğrusu öyle söyleyeyim. Beğenmiyorum. Fenerbahçe'nin işi kendi evine bırakmadan deplasmanda en azından beraberlikle geri dönmesi gerekiyor. Abi şu fotoğrafın karizmasına bakar mısın? Yemin ederim şampiyonluk çok yakışır bu kadroya. Yemin ederim çok yakışır. Abi şuna baksana. Jhon Duran, Fred, Diego Carlos, Djiku. Abi şu ikiliye bakar mısınız ya? Şu ikilinin şampiyonluğu... Ya Jhon Duran istiyorum ki sene sonu Fenerbahçe 80 milyon euro versin diye yalvaralım. Tekrar açalım. Sosyal medyada baskı yapalım. Bunu istiyorum. Bu arada kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olup like atarsanız tamamen ücretsiz. Tık tık iki tıkla halledebilirsiniz. Çok mutlu oluruz. Şimdi yavaş yavaş gelelim Fenerbahçe'nin şampiyonluk gündeminde, daha doğrusu transfer gündeminde adı geçen isimler abi birçok isim var. Hakan Çalhanoğlu 30 milyon euro piyasa değerine sahip, 1.78 boyunda, 31 yaşında. İddia edilen şuydu ki Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe Başkanı'na bir şekilde ulaşıp Fenerbahçe'de oynamaya sıcak bakacağını söylemişti. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Bey'in de kendisini arayıp Fenerbahçe'de oynar mısın dedikten sonra, kendisinin tabii ki dedikten sonra Fenerbahçe'nin Inter'le diyaloğu başladı diye iddialar vardı. Inter Başkanı'nın birinci ağzına, yani Inter Başkanı'nın kendi söylediği şey şu: bize bir teklif yok. Yani bir baskı var Hakan Çalhanoğlu. Abi zaten böyle oyuncuları bak, Uğurcan Çakır'da da aynı şeyleri söyledim. Bunları hızlı bitireceksin. Sen Fenerbahçe Spor Kulübüsün. Tabii ki de sırf sana gelmesine de baskı yapacaklar. Kendileri transfer etmeseler bile baskı yapacaklar sana gelmesin diye. Sen bunun için gidip hızlıca bu işi bitireceksin. Gelelim bir diğer konuya. Ha bu arada Ali Bey de katıldığı bir yerde, neresiydi tam hatırlamıyorum. Katıldığı bir yerde Hakan Safi'nin, Sayın Hakan Bey'in Fenerbahçe taraftarına, yani daha doğrusu kulübe öyle veya böyle bu şekilde iyi bir transfer sözü verdiğini söylemesiydi. Tamam buyur işte Hakan Çalhanoğlu. 30 milyon euro versin alsın. Inter'e 20'ye halledersin. Fenerbahçe'nin kasasından çıkmıyor para. Halledersin o zaman.
Abi bana artık anlatmayın. Bana gösterin. Al bu deyip gözüme sokun istiyorsanız. Ama demeyin yok şunu yapacaktı, bunu yapacaktı, sözünü verdi, etti, eyledi. Buyur Bissouma. 25 milyon euro piyasa değerine sahip. Tottenham'a bugün 20 milyon peşin parayla gitsen sana yarın gönderir oyuncuyu. Yarın gönderir. Hiç şusu olsun busu olsun da demez. Direkt gönderir. 28 yaşında ön libero oyuncusu, 1.82 boyunda inanılmaz bir oyuncu. Süper bir oyuncu orta saha için. Tam bizim ihtiyacımız olan bir oyuncu. 32 yaşındaki Fred'in olursa yani Asensio'nun veya Talisca'nın veya İrfan Can Kahveci'nin veya Szymański'nin orta sahadaki defansif anlamda bütün yokluklarını kapatacak bir oyuncu. Pas bağlantısı iyi idare eder bir oyuncu. Süper Lig için üst düzey bir oyuncu. Bu oyuncu alırsan Osimhen etkisi göreceksin orta sahada. Rakibin Torreira ile şampiyonluk yaşıyor. Torreira ile. Benim Bissouma'm niye olmasın? Buyurun Hakan Bey. Yves Bissouma Tottenham'da. Gidin alın. Madem sözünüz var gidin alın. Taraftar bu kadar isyan etmişken, bu kadar çıldırıyorken, Fenerbahçe için kafayı yiyorken lütfen gidin alın. Hayır, madem söz vermiş ve Hakan veya Yves Bissouma'yı alsın. Fenerbahçe'de ismi geçen bir oyuncu Dorgeles Nene. Dün gece bizi uyutmayan haberlerden, yani daha doğrusu isimlerden birisi. Zaten dün bir sürü isim atıldı ortaya. Ben Dorgeles Nene'yi baz almak istedim. Yanlışım yoksa bu oyuncunun Fenerbahçe'de denenmeye çağrıldığını düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Emin değilim. 22 yaşında. Oyuncunun Manchester City'ye Şampiyonlar Ligi'nde gol attığı zaman biraz araştırmıştım. O zamanlar görmüştüm. 1.74 boyunda sol kanat oyuncusu. 23 milli maçı var. 7 golü var. Malili oyuncu. Nene'yi transfer edin. Bissouma'yı da getirin. Yani şeyler, hemşeriler, arkadaş da olurlar. 12 milyon euro piyasa değerine sahip. Oyuncuyla alakalı şöyle bir şey var. İstatistik tahtasına baktığımız zaman çok da büyük bizi bir şov karşılamıyor. Geçen sene İsviçre galiba. Bundesliga'sında 30 maçta 13 gol 8 asisti var. Ondan önceki sezon 24 maçta 5 gol 2 asist. Westerlo'dayken 29 maçta 8 gol 4 asist. Bunlar Fenerbahçe taraftarını memnun edecek, tatmin edecek isimler değil ki. Avusturya'da olabilir bu arada. Evet, Avusturya 1. Lig. Bunlar abi değil. Evan Guessand. Buyurun abi Hakan Bey. 25'e gidip alabilirsin. Nice bırakır. 25'e Nice bırakır. Hepimizin yükseldiği tek oyuncu. Fenerbahçe taraftarının bu transfer döneminde hani Ali Beycisi, Aziz Beycisi, muhalefeti, yönetimcisi hiç kimsenin fark etmeksizin eleştirmediği nadir oyunculardan birisi Evan Guessand. Gidelim alalım. Ya ben kötü bir şey mi istiyorum? Arkadaşlar izleyenler size söylüyorum.
Yorumlarda belirtin. Bir de abone ve like atmayı da unutmayın. Yorumlarda belirtin. Evan Guessand istemez miyiz? Yves Bissouma istemez miyiz? Hakan Çalhanoğlu istemez miyiz? Bir tane güzel kanadımız olsun istemez miyiz? İyi kanat, pırpır kanadımız olsun istemez miyiz? Buyurun Evan Guessand. Kanat oyuncusu. İyi de oynar. İstatistikleri de mükemmel. Fransa Ligi'ne göre ki Ligue 1 izleyen bir insanım. Daha önceki videolarımda da belirttim. Fenerbahçe'nin böyle oyunculara gitmesi gerekiyor artık. Oyunculara gitmesinden vazgeçtim. Oyuncuları alması gerekiyor artık. Ben hala Fenerbahçe şu oyuncunun durumunu sordu. Bu oyuncu hakkında bilgi aldı. Bunları görmek istemiyorum. Ben taraftarım. Ben takımımı düşünüyorum sadece. Ben Mourinho'yla veya Mourinho'ya rağmen veya Mourinho ile beraber şampiyon olmak istiyorum. Sıkıldım artık şu oyuncu bu oyuncu muhabbetinden. Bu takıma iyi transfer, 3-5 tane iyi transfer yapılacak. Skriniar seviyesi 4 oyuncu deniyordu. Portekiz kampı bitti. Skriniar ortada yok. Elde var bir Jhon Duran, bir Archie Brown. Zaten onların da faydasını gördük. Bak iyi para ödeyince demek ki iyi oyuncu alıyorsun. Jhon Duran'ın bizi izledikleri ki herkes şunu diyordu. Jhon Duran oyun içinde kopan. Ben diyordum ki hayır. Pas bağlantısı düşük. Hayır, iyi. Bağlantı oyunu düşük. Hayır, o da iyi. Buyurun 3 maçta izledik. Zıbam diye tavana banıyor. Uzaktan şut çekiyor, direkte patlıyor. Özlediğimiz oyuncu buydu işte bizim. Fenerbahçe en kötü gününde gidip Lig 1 gol kralını aldı. Musa Sow'u aldı. En kötü günlerinden birinde. Ya bunlar artık biz Fenerbahçe Spor Kulübüyüz. Bana ne borçtan, ben taraftarım. Ben en iyisini isteyeceğim. Sizin de bunu istemeniz lazım. Yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yandaki kartlardan da popüler videolarımıza gidip ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.